Sayfa 35. 2. Bölüm. Düşünce zinciri. Düşünce yapınızı kabullenin. Durumlara karşı düşüncelerinizi ve tepkilerinizi kabullenmeye ve içinizdeki güç ve özgüven için bir yol geliştirmeye başlamak basit becerilerdir ve düzenli alıştırma yapıldığında dünyayı değiştirebilirler. Düşüncelerimizi kontrol etme gücü daha iyi bir hayat için çok önemlidir. Yıllarca beyin kapasitesinin sabit olduğu ve beynimizin doğduğumuzda nasılsa öyle kaldığı düşünüldü. Şimdi biliyoruz ki düşüncelerimiz kelimelerimizi, davranışlarımızı ve eylemlerimizi yönlendirebiliyor. Stresi, yaşlanmayı ve hastalıkları arttırabiliyor. Son yıllarda araştırmalar, beyinde aslında yeni yollar oluşturulabileceğini ve çabayla beynin farklı biçimde davranması için eğitilebileceğini ortaya koydu. Beyin, değişme, uyum sağlama ve öğrenme becerisinin yanı sıra kendini yeniden şekillendirebiliyor, dolayısıyla düşüncelerimizi değiştirmek mümkün olmanın ötesinde herkes için başarılabilir bir şey. Amerika Birleşik Devletleri Ulusal Bilim Vakfı'na göre günde ortalama 50.000 düşünce ürettiğimizi biliyor muydunuz? Bu zihnimizin inanılmaz derecede etkin olduğu anlamına gelmektedir. Ancak yine de bu düşüncelerin %98'inin dün, önceki gün ve ondan önceki günküyle aynı olduğunu söylemekte fayda vardır. Ne yazık ki birçoğumuzun düşüncelerinin %80'e kadarı olumsuzdur. Birçok kişiye göre olumsuz düşünmek o kadar normaldir ki nefes almak kadar doğaldır. Zihninizdeki yorum olumsuz yönde etkilediğinde, içinizdeki yargıcın uymanız gerektiğini düşündüğü modern mükemmellik vizyonuna uygun olmadığınız için kendinizi eleştirerek her algılanan hatada kendinizi hırpalarsınız. Genellikle duygularımızı ve becerilerimizi düşünmek, kendimizi yargılamak ve kendimizi melodramımızın yıldızı yapmak bizi sınırlandırabilir ve engelleyebilir. Bir anlığına bu 50.000 düşünceyi trenler olarak hayal edin. 50.000 trenin geldiği işlek bir demiryolu istasyonunda durduğunuzu düşünün. Son derece işlek bir istasyon, değil mi? Sık sık trenlere kendimizden şüphe duyarak endişeli ya da öfkeli binebiliriz. Bu trenlerde olabiliriz ve farkına bile varmayabiliriz. Buna otomatik pilotta olmak diyoruz. Bu düşünceler yardım etmek yerine dikkatimizi dağıtır. Bizi sürüncemede kalmaya, zaman kaybetmeye, hedeflerimizin ve amacımızın dışına çıkmaya yönlendirebilir.
50.000 treni görmeye başladığınızda ve otomatik pilotta olma kavramını anladığınızda, bazen böyle hissettirmeyebilse de hangi trene binmek istediğiniz konusunda aslında bir seçeneğiniz olduğunu görürsünüz. Elbette herkes yanlış trene biner. Bu kavramı uzun süredir öğretiyor olsak da hala hassasız. Ancak şimdi bu trenlerin istediğimiz yere bizi götürmediğini bildiğimiz için fark etme ve inme konusunda daha hızlı davranıyoruz. Bunu jimnastiğe gitmeye benzetmeyi seviyoruz çünkü zihninizi eğitmek fiziksel olarak iyi durumda olmaya çok benzerdir. Sürekli yardımı olmayan düşüncelerin peşine düşersek stres, kırgınlık ve endişe kaslarımız olur. Bu konuda ne kadar fazla alıştırma yaparsak kaslar o kadar büyür. Zihnimizi eğitmek tıpkı jimnastiğe gitmek gibi çaba ve istikrar gerektirir. Bisepslerinizin daha da güçlenmesi için çalıştığınız gibi dikkat, odak ve amaç kası çalışırsınız. Ne kadar çaba gösterirsek sonuçlar o kadar iyi olacaktır. Jimnastiğe bir kere gidip ebediyen iyi görüneceğinizi düşünemezsiniz. Aynı şekilde bir zihin odaklama alıştırması yaptığınızda da daima olumlu, sakin ve özgüvenli düşüncelere sahip olamazsınız. Bu zaman ve çaba harcamanız gereken, gittikçe artan etkisi olan bir alıştırmadır. Zihin her şeydir. Düşündüğümüz her şey haline geliriz. Bu da. En sevdiğimiz kitaplardan biri Stanford Üniversitesi'nde psikolog olan Carol Dweck'in yazdığı Aklını En Doğru Şekilde Kullan, Başarının Yeni Psikolojisi adlı kitabıdır. Dweck, çoğu kişinin şu iki düşünme biçiminden birine sahip olduğu kavramını araştırdı. Sabit ve gelişen düşünce biçimi. Gelişen bir düşünce biçimine sahip olmak, becerilerinizin ve zekanızın gelişebilen ve iyileşebilen şeyler olduğuna inanmanız anlamına gelmektedir. Sabit bir düşünce biçimine sahip olmak, becerilerinizin ve zekanızın hazırda var olduğuna ve değişmeyeceğine inanmayı ifade etmektedir. Dweck'in araştırması, gelişen düşünce biçiminin her yaştan insanın cesaretini, kararlılığını ve güçlü bir iş etiğini teşvik ettiğini göstermiştir. Araştırma, gelişen düşünce biçimine sahip kişilerin sabit düşünce biçimine sahip olanlardan daha fazla öğrendiklerini, geliştiklerini ve başardıklarını ve daha mutlu olduklarını da ortaya koymuştur. O halde bu, binilmesi gereken müthiş bir trendir.
Liste iki düşünce biçiminin ana özelliklerini ya da belirtilerini göstermektedir. Hangisinin size uygun olduğunu inceleyin. Gelişen düşünce biçimi beslediğinizde tüm becerilerinizin kendinizi adayarak ve çok çalışarak gelişebileceğini fark edeceksiniz. Beyin ve yetenek sadece çıkış noktası. Bunun başarı için gerekli olan öğrenme aşkını ve esnekliği sağlamaya yardımcı olduğunu unutmayın. Kendi alanlarında öne çıkmış olan herkes bu özelliklere sahiptir. Buna başka bir şekilde bakma yöntemi de nöral yolların ormanda yürümek gibi olduğunu hayal etmektir. Bu yürüyüş yollarından bazıları diğerlerinden daha fazla aşındırılmıştır. Bazılarımız için kırgınlık, kendine kızma ya da belki de değişemeyeceğimiz inancının yürüyüş yolu çok aşındırılmış olabilir. Çalışmaya başlayın. Zihin, çalıştırılmaya ihtiyaç duyan bir kastır. Sabit düşünce biçimi. Buna sahip kişiler şunlara meyillidir. Kolayca mağlup olurlar. Eleştiriye kötü tepki verirler. Başkalarının yetenekleri karşısında tehdit edilmiş hissederler. Değişiklik sevmezler. Çabanın gereksiz olduğunu düşünürler. Bu düşük performansa ve yeni şeyler öğrenmeye isteksiz olmaya yönlendirir. Gelişmiş düşünce biçimi, buna sahip kişiler şunlara meyillidir. Israrcıdırlar. Geri bildirimden ders çıkarırlar. Başkalarının başarısından ilham alırlar. Meydan okumaya bayılırlar. Güçlü bir çalışma etikleri vardır. Bu üstün başarı ve kendine güvene yönlendirir. Danışanlarımızdan biri olan Jack, öfke ve olumsuzluk yolunda yıllar geçirmişti ve bu da çok basit düşünce biçimine yol açmıştı. Mükemmelden biraz az olan her sonuçta sürekli bunalmış ve mutsuz hissediyordu. Ona düşüncelerini yöneten kalıpları nasıl anlayacağını gösterdik. Sonuçlar yerine daha çok çabaya odaklanma becerisi geliştirerek yavaş yavaş gelişmiş düşünce biçimini inşa etmeye başladı. Daha sakin ve daha az stresli hissetti. Aslında düşüncelerini kontrol altına almıştı. Jack'in başarmak istediği şeyi belirledik ve ona olumlu ve heyecan verici olan düşünceler için bazı geleceğe yönelik yollar oluşturmasına yardım ettik. Süreç başladığında kendi devinimini kazandı ve olumlu, olumsuza ağır basmaya başladı. Jack, ilham aldığı bir geleceği yaratabildi. Şimdi eskiye dönüp bakıyor ve uyum sağlama, öğrenme ve gelişme becerisi konusundaki basit bir çalışmayla nasıl bu kadar yol kat ettiğine inanamıyor.
Kırgınlık ve endişeden minnettarlık ve erdeme geçmemiz için bazı yeni yürüyüş yolları oluşturmamız gerekmektedir. Bu, ormanda yeni bir yürüyüş yolu açmaya benzer. Bunu ilk kez yaptığınızda ilerlemeniz güç olacak ve muhtemelen dirençle karşılaşacaksınız. İkinci kez bu yoldan geçtiğinizde biraz daha alışmış, üçüncü kez ise çok daha alışmış hissedecek ve hatta belki de çevredekilerin ve manzaranın keyfini çıkarabileceksiniz. Devam ettikçe bu yoldan geçmesi için beyninize otomatik beceri kazandırırsınız. Diğer yollar ve eski alışkanlıklar hala orada olacaktır. Onları ne yazık ki silemeyiz. Yapabileceğimiz şey yeni patika için yol açmaya odaklanmak ve böylece bunu daha alışılmış hale getirip eski patikalara artık ihtiyaç duymamaktır. Size iyi hizmet etmemiş olan herhangi bir eski yolu ya da eski hantal treni düşündüğünüzde amacınız onların işaretlerini görmek ve alternatif bir yol seçebilmektir. Yolunuzu seçme beceriniz, nasıl tepki vereceğiniz ve düşünce sürecinizle ilgili daha az yabancılaşmış hissetmeniz konusunda bilinçli olmayı öğrenmenizi gerektirmektedir. Alıştırma gerektirir. Bu, düşüncelerinizi durdurmaya ya da onlarla savaşmaya çalışmak değil, aklınıza gelen hiçbir eski düşünce zincirine kapılmamayı ya da aynı bilinen yoldan gitmemeyi öğrenmektir. Kendinizi size rehberlik etmekten çok yöneten bir trende bulduğunuzda bir sonraki durakta inebileceğinizi bileceksiniz. Dünü düşünün ve kendinize ne kadar süre otomatik pilotta zaman geçirdiğinizi sorun. Düşünceleriniz istediğiniz yere gitmenize yardım mı etti yoksa sizi engelledi mi? Otomatik pilotta çok zaman harcadığınızı hissediyorsanız düşüncelerinizin doğru yönde ilerlemesine yardım etmenin ve treninizin istediğiniz yolda ilerlemeye devam etmesinin bazı yolları vardır. Düşünce zincirinizin kontrolünü ele alarak dikkatimizi istediğimiz yöne vermeye başlarız ve sonuç daha mutlu ve eğlenceli bir hayat olur. Elbette bu şekilde yaşamak daha fazla çaba gerektirir ancak göreceğiniz faydalar hayal edebileceğinizden çok daha fazladır. Bu özgüvenin temel unsurudur. Yapabilirseniz başarılı olduğunuz, durdurulamaz ve sevinçten havalara uçtuğunuz bazı anları düşünün. Bu anılarda ortak olan nedir? Özgüvenli mi hissettiniz? Beyin ve düşüncelerimiz mutluluğumuzun kontrol merkezidir. Bir anlığına şunu düşünün. En yakın arkadaşınızla, çocuklarınızla ya da akıl hocanızla kendinizle konuştuğunuz gibi mi konuşursunuz? Eğer cevap hayır ise o zaman kendinize, kendimle bu şekilde konuşmak neden normal olsun diye sorun.
Unutmayın, hayatınızdaki her şey sizinle başlar. O halde dünyanızın merkezinde kişiye, hayatınızdaki en yakın kişiye gösterdiğiniz şekilde saygı göstermemek neden normal olsun? Danışanlarımız sık sık bunalmış, çok çalışmış ve çok yoğun hissediyorlar ve bu endişeli ve stresli olmaya itiyor. Aynı zamanda bu durum zamanla bedende de izler bırakabiliyor. Endişelendiğimizde geçmiş ya da gelecekle kafamızı yorarız. Düşüncelerimizi seçebildiğimizde hemen stresimizi azaltabilir ve anı daha fazla yaşayabilir, bizim için gerçekten önemli olan ilişkiler kurabiliriz. Size ilham veren hobiler ve içinde bir amaç bulunduğunuz iş için daha fazla enerjiniz olduğunu, günlük deneyimlerin bile sıradanlıktan çıkıp hoş geldiğini keşfedeceksiniz. Nasıl? Öncelikle kendinize düşünce biçiminizin işinize yarayıp yaramadığını ve özgüvenli hissetme konusunda sizi destekleyip desteklemediğini sorun. Özgüvenli olmayı, kendinize inanmayı başarmanıza yardım edecek bir trende misiniz? Eğer cevap hayır ise, düşüncelerinizi doğru yola sokmak için belli başlı ipuçları şunlardır. 1. Eğlenceli olun. Ciddi bir tutum sergilemek önemlidir ama neşeli olmak da mühimdir. Araştırmalar, yeterince oyun etkileşime sahip olmayan çocukların motivasyonu olmayan yetişkinlere dönüşebileceğini göstermektedir. Neyse ki bunu her gün eğlence bularak aşabiliriz. 2. Düşünmeyin. Bu hiçbir şey yapmamaktan biraz farklıdır. Zihnimiz çok etkindir. Gün içinde özellikle de sürekli bilgi teknolojisine bağlıyken gelen çok sayıda bilgiye maruz kalıyoruz. Bombardımana tutulmuş gibi hissetmek kolay. Zihnimizin dinlenmeye, yavaşlamaya ve yaratıcılık deposunu doldurmaya ihtiyacı var. Hobilerinizi ve ilgi alanlarınızı geliştirin. Böylece her hafta eğlenebileceğiniz bir şey yaparak biraz vakit geçirebilirsiniz. 3. Bağışlamaya çalışın. Bir kine sahip olmak stres vericidir ve sonunda sağlığınızı olumsuz etkiler. Bağışlamak, boyun eğmek ya da ezik olmak demek değildir. Bağışlamak, geçmişteki hataların geçip gitmesine izin vermektir. Bağışlamak genellikle tek seferliktir. Eski kinler beklenmedik biçimde herhangi bir zaman ortaya çıkabilir. Mutluluğunuzu engelleyen bir şeye tutunup tutunmadığınızı görmek için bir kin taraması yapın. Onu salıverin. Sadece bugünlük olsa bile.
4. Öz merhamet alıştırması yapın. Kendinizi affedin. İçinizdeki kin taramasına dönün. Kendinizi hırpalamaya devam ettiğiniz bir şey var mı? Onu da salıverin. Sadece bugünlük olsa bile. 5. Başkalarının neşesinden neşe duyma alıştırması yapın. Bu, Budistlerin kullandığı, başkalarının mutluluğundan keyif almak anlamına gelen bir ifadedir. Başkalarının mutluluğunu gözlemleyin. Kıskançlığınız, mutluluğun en büyük engeli. Varsa bu alıştırma size yardımcı olabilir. Başkalarının başarısına imrenmek yerine bundan sevinç duymaya çalışın. Size yakın insanlarla başlayın, sonra bir şey hissetmediğiniz kişilere geçin. Zamanla güçlü duygular uyandıranlara yönelin. 6. Konuşmalara nasıl başladığınıza bakın. Elbette bazen iyi olmayan şeylerden bahsetmemiz gerekebilir ama mümkün olduğunca konuşmalara olumlu başlama alışkanlığı edinmeye çalışın. Şartlar uygun olduğunda kendinize konuşmalara olumlu bir yorum, düşünce ya da olayla başlayacağınıza dair söz verin. Sonra örnek olun ve başkalarını en kötü yerine en iyi anılarıyla konuşmaya başlamaya cesaretlendirin. Bu hemen göze çarpmayan bir değişikliktir ama çektiğiniz insan tipleri, hissetme biçiminiz ve ilişkilerinizde büyük değişiklikler yapabilir. Tüm bu ipuçları sizin ve bedeniniz için önemli olana sadık kaldığınız sürece özgüven deponuzu doldurmaya yardım eder. Özgüvenle hissetmeyi ve davranmayı seçin ve bu yıkıcı, yerici düşünce zincirinden ebediyen kurtulun. Söz konusu düşüncelerin süresi doldu. Size asla hizmet etmeyecekler ve özgüven ve mutlulukta yerleri yok. Kendinize konuşma örnekleri. Olumsuz. Nasıl olacağını bilmiyorum. Olumlu. Öğrenebilirim. Her şeyi yapabilirim. Olumsuz. Bu çok zor. Olumlu. Bir yolu var ve bunu bulacağım. Olumsuz. Yeterince zeki değilim. Olumlu. Zekiyim ve bir çözüm bulabilirim. Olumsuz. Çok yorgunum. Olumlu. Bu önemli ve şimdi yapabilirim. Olumsuz. Bunu daha önce yapmamıştım. Olumlu. Her zaman bir ilk vardır. Her şeyi öğrenebilirim. Olumsuz. Asla işe yaramayacak.
Olumlu, işe yarayabilir ve bunu yapmanın bir yolunu bulabilirim. Olumsuz, bunu yarın yapacağım. Olumlu, bugün başlayacağım ve zamanında bitireceğim. Olumsuz, yapacak çok şey var. Olumlu, en önemli şeylerle başlayalım ve tek tek halledelim. Özet. Günde ortalama 50.000 düşünceye sahibiz ve zihnimizi hedeflerimiz ve amacımızla uygun olması için eğitebiliriz. Gelişmiş bir düşünce biçimi, gelişme becerisine sahip olduğunuza inanmaktır. Sabit düşünce biçiminde ise doğduğunuz özelliklerle kaldığınıza inanırsınız. Konuşmalarınıza olumlu yorum, düşünce ya da eylemle başlayın. Değişmesi gereken düşünceleri bulun. Daha iyimser olmak istiyorsanız öncelikle en fazla nerede olumsuz olduğunuzu belirlemeniz gerekir. Sonra değişmesi gereken düşünce kalıpları konusunda çalışın. Olumlu düşünmek, çözümler bulmanız, olumsuz olaylara farklı yaklaşmanız ve her zaman en kötüsünü beklemek yerine en iyi şeylere sahip olmaya odaklanmanız anlamına gelir. Bardağın boş tarafını değil, dolu tarafını görmeyi amaçlamak istersiniz. Güçlü düşünceler. Zorluklarla başa çıkıyorum. Her durumda fırsatlar görüyorum. Çevremdeki herkeste en iyiyi görüyorum. Güçlü olduğum noktalara ve becerilerime odaklanıyorum. Yeni şeyler denemeye cesaretim var. Başkalarının ne düşünebileceği konusunda korku duymuyorum. Becerilerime güveniyorum. Bunu yapabilirim trenindeyim.